Merhaba, BİM Aktüel Ürünler listesine hoş geldiniz. 29 Ağustos Cuma gününden itibaren BİM marketlerde geçerli fırsatları sizler için derledik. Mini buzdolabı 85 litre 4990 lira. Vantilatör 5 kanat 55 watt 1190 lira. Blender seti 1490 lira. Mini fırın 2150 lira. Vakum makinesi 1250 lira. Kablosuz şarjlı sprey mop 1990 lira. Waffle makinesi 1490 lira. Saç kurutma makinesi 799 lira. Üflemeli saç şekillendirme seti 1290 lira. Cam kettle 1,8 litre 899 lira. Şarjlı saç ve sakal tıraş makinesi 349 lira. Saç düzleştirici fırça veya kıvırıcı 590 lira. Saç düzleştirici üflemeli 120 derece 1950 lira. Lady Shaver tüm vücut 449 lira. İnvertör kaynak makinesi 4500 lira. Sıcak hava tabancası 300 ila 600 derece 649 lira. E seti 549 lira. Somun adaptör seti 109 lira. Temassız faz kontrol kalemi 119 lira. Mini kolastar testeresi 199 lira. Zımba tabancası 499 lira. Matkap uç seti 269 lira. Freze matkap uç seti 109 lira. Mıknatıslı mini su terazisi 99 lira. Alüminyum su terazisi 40 cm 169 lira. Akrilik sprey boya 400 ml 99 lira. Gravür taşlama seti 135 watt 1290 lira. Punch set 175 lira. Lehim kalemi 230 volt 40 watt 345 lira. Mutfak lavabo musluk ucu 149 lira. 3 fonksiyonlu batarya ucu 75 lira. Pervaneli duş başlığı seti 5 fonksiyonlu 169 lira. 2 fonksiyonlu musluk ucu perlatör 65 lira. Evye borusu 195 lira. 2 fonksiyonlu batarya ucu 95 lira. 2 fonksiyonlu 720 derece döner musluk ucu 65 lira. Cilalı oto şampuanı 1 litre 50 lira. Koltuk ve halı temizleyici 500 ml 45 lira. Motor yağı kir temizleyici 500 ml 45 lira. Jant temizleyici 500 ml 45 lira. Lastik temizleyici 500 ml 45 lira. Genel temizleyici 500 ml 45 lira. Deri koltuk temizleyici 500 ml 45 lira.
Hızlı cila 500 ml 45 lira. Torpido parlatıcı 500 ml 45 lira. 55 inç 4K Ultra HD Google Televizyon 16.990 lira. Galaxy S21 F cep telefonu 8 GB 128 GB 15.990 lira. 43 inç Full HD QLED Android televizyon 12.450 lira. Akıllı saat 499 lira. Kablosuz spiker 375 lira. Kulaküstü kulaklık 749 lira. Kablosuz kulaklık 499 lira. Kablosuz kulaklık 549 lira. Akıllı bileklik 299 lira. Powerbank MagSafe 5000 mAh 479 lira. Powerbank 20.000 mAh 599 lira. Powerbank 10.000 mAh 349 lira. Duvar şarjı 65 Watt USB ve PD 649 lira. Duvar şarjı 20 Watt 249 lira. Duvar şarjı 30 Watt 349 lira. Araç şarjı USB ve Type-C 169 lira. Tablet telefon standı 129 lira. Araç tutucu mıknatıslı 129 lira. Işıklı tripod 275 lira. Kulak içi kulaklık Lightning 109 lira. Kulak içi kulaklık Type-C 109 lira. Şarj kablosu Type-C Lightning 85 lira. Şarj kablosu Type-C 65 Watt 85 lira. Şarj kablosu iOS 85 lira. Şarj kablosu Type-C 85 lira. Mini robot aydınlatmalı pil 99 lira. 8 bölmeli çok amaçlı dolap 1890 lira. Kilitli 3 kapaklı metal ayakkabılık 1890 lira. Kapaklı leğen 10 litre 109 lira. Yumurta saklama kabı 15'li 55 lira. Bardaklı sürahi seti 99 lira. Antik kase seti üçlü 139 lira. Süzgeç çeşitleri 35 lira. Spatula maşa 39 lira. Pipetli bardak 600 ml 35 lira. Lisanslı beslenme kabı 69 lira. Lisanslı matara 119 lira. Kilitli saklama kabı 65 lira. Kilitli saklama kabı 69 lira. Kilitli saklama kabı 99 lira. Kilitli saklama kabı 89 lira. Kilitli saklama kabı 119 lira. Vega kase 215 cm3 22 lira 50 kuruş. Boncuk kenarlı kase 219 lira. Boncuklu fincan seti 90 cm3 549 lira. Mottolu kupa 330 cm3 199 lira. Cam ayaklı tatlı kasesi 180 cm3 129 lira.
Cam yağdanlık 350 ml 119 lira. Renkli cam pipet seti 65 lira. Çift cidarlı cam kupa 390 cm3 259 lira. Cam meşrubat bardağı 360 cm3 34 lira. Emaye kızartma tenceresi 319 lira. Yuvarlak kek kalıbı 23 x 12 cm 349 lira. Kelepçeli baton kek kalıbı 30 x 7 cm 449 lira. Bıçak ve soyacak çeşitleri 89 lira. Renkli süzgeç 20 cm 109 lira. Cam kesme tablası 20 x 30 cm 99 lira. Çocuk valiz 35 x 25 x 53 cm 799 lira. Büyük boy valiz 50 x 79 x 31 cm 875 lira. Orta boy valiz 45 x 69 x 26 cm 755 lira. Küçük boy valiz 38 x 58 x 23 cm 685 lira. Çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez 160 x 200 cm 279 lira. Tek kişilik sıvı geçirmez lastikli alez 100 x 200 cm 199 lira. Sıvı geçirmez yastık alezi 50 x 70 cm 65 lira. Silikon yastık 50 x 70 cm 119 lira. Bebek alez 60 x 120 cm 99 lira. Ev elbisesi 199 lira. Pijama takımı kadın 269 lira. Pijama takımı erkek 279 lira. Valiz organizer seti altılı 99 lira. Masa örtüsü pötikare 160 x 160 cm 119 lira. Masa örtüsü pötikare 140 x 140 cm 79 lira. Banyo paspas seti 60 x 100 ve 50 x 60 cm 249 lira. Pipetli bardak bebek 300 ml 165 lira. Cam biberon seti 169 lira. Emzik kutusu 49 lira. Meyve süzgeci 75 lira. Mini cam alıştırma bardağı 30 ml 75 lira. Akıtmaz kulplu bardak 139 lira. Sulu diş kaşıyıcı 75 lira. 29 Ağustos Cuma BİM aktüel ürünlerini sizlerle paylaştık. Daha fazla fırsattan haberdar olmak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.